Kocaeli'nin ilçe belediye başkanları T V kırk bir kameralarına Kocaeli Şehir Hastanesi ile ilgili ve ilçelerinde yapılan yapımı devam eden ve yapılacak yatırımları değerlendirdi.
Söylenecek söz hani e, eser konuşuyor. Burada ne kadar anlatırsak anlatalım kameralara eğer
Adeta gördüğünüz gibi beş yıldızlı otel niteliğinde, otel standartlarında e, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Dolayısıyla böyle bir sevinci hep beraber yaşıyoruz. Kocaeli'mize hayırlı olsun diyelim.
Evet, heyecanla bekliyoruz. Dev bir eser e, ve yapımı tamamlanan onlarca eserin açılış töreninde Cumhurbaşkanımızı Cumhurbaşkanımızı şehrimizde ağırlamaktan büyük bir mutluluk ve heyecanlıyız.
seksen dört proje açılışı var.
Cumhurbaşkanımızın ziyaretiyle birlikte şehrimizdeki çok önemli projelerin de açılışı aslında bugün gerçekleştirilecek. Kocaeli Şehir Hastanesi arkamda tüm ihtişamıyla şu an gözüküyor. Şehrimize, insanlarımıza, hemşerilerimize, milletimize hayırlı olsun.
Bize birçok proje ve hizmet kazandırdık. Bugün bu eserlerin en büyüklerinden birisi olan Şehir Hastanesi Kocaeli'mizde inşallah açılışı gerçekleştirilecek.